Müşteriden alınan siparişler nasıl girilir? Program ana ekranında işlemler menüsünden stok işlemleri menüsüne, buradan da alınan siparişler menüsüne tıkladığımızda açılan formun sol alt köşesinde bulunan ekle butonuna tıkladığımızda karşımıza alınan siparişler formu açılır. Bu formun alt köşesine baktığımızda F10 cari seçmek için veya ürün seçmek için kullanıldığını görmekteyiz. Yani cari hesap kodu üzerindeyken biz klavye üzerinde bulunan F10 butonuna bastığımızda bize müşteri listesini getirir. Buradan çıkalım. Eğer ki biz ürün kodu üzerindeyken veya ürün üzerindeyken klavye üzerinde bulunan F10 butonuna basar isek karşımıza ürün listesi gelecektir. Kaydımıza devam edelim. Burada sipariş numarasını, sipariş tarihini görüyorsunuz. Cari hesap kodu alanında iken biz klavye üzerinde bulunan F10 butonuna basıyoruz ve buradan yukarı aşağı ok tuşlarına basarak müşteri listemizin üzerine geliyoruz. Hasan Züccaciye'ye geldik. Enter yaptığımız zaman müşteriyi seçmiş oluyoruz. Müşterimiz seçildi. Tekrar Enter butonuna basıp ürün kodu alanına geldik. Buradayken ürünü seçmek için klavye üzerinde bulunan F10 butonuna basıyoruz ve ürün listemiz geldi. Siz ürünün ismini yazdığınız zaman, örnek ütü, ürünümüz otomatik olarak gelecek. Enter yaptık. Ürünümüzü seçtik. Ürünümüzün miktarını burada hemen girebiliyoruz. Birim fiyatını istersek değiştirebiliriz. Tekrar F10 butonuna basarak bir sonraki ürünü eklemek istiyoruz. Burada yukarı veya aşağı ok tuşunu kullanarak istediğimiz ürün üzerine geldiğimizde Enter tuşuna basarız ve ürünümüzü bu şekilde seçmiş oluruz. İki tane ürün ekledik şu an. Toplam 92 YTL'lik ürün ekledik net olarak. Sol üst köşede bulunan kaydet butonuna bastığımızda veya klavyenin üzerinde bulunan F2 butonuna bastığımızda bu siparişimizi tamamlamış oluyoruz. Bu siparişin tamamlanmasıyla birlikte Hasan Züccaciye'nin bakiyesini 92 YTL borçlandığını görmekteyiz. Eğer ki buradaki harf B ise burada seçili olan müşterinin veya firmanın borcu olduğunu anlarız. Kalan bakiye karşısında bu küçük kutucuk içerisinde A harfi varsa yukarıda seçili olan firmanın bizden alacaklı olduğunu anlamaktayız.